Gergedanlar krep yemez. Annenin ve babanın seni çok sevdiklerini bilmene rağmen bazen söylediğin şeyleri dinlemediklerini hissettiğin oluyor mu? Evet dediğini duyar gibiyim. Öyleyse sen de tıpkı Begüm gibisin. Begüm de annesiyle babasını bazen onu dinlemediklerini düşünürdü. Hatta bir gün onun dinleyip dinlemediklerini anlamak için akvaryumdaki balığın kendisiyle konuştuğunu, sonra da uzaylıları gördüğünü söylemişti. Annesi, babası kafalarını sallayıp "Evet tatlım, çok güzel ama bunu daha sonra konuşalım mı?" diye yanıt vermişlerdi. Ama bir gün Begüm'ün anlatmasına gerekli çok önemli bir şey oldu ve hiç kimse onu dinlemedi. Ne mi oldu? Begüm her sabah olduğu gibi mutfakta kahvaltı yapıyordu. Birden arkasında büyük mor bir gergedan geçti ve masadaki tabaktan bir krep alıp yemeye başladı. Üstelik bu gergedan çok da kabaydı. Begüm'ün krebini izin bile almadan yemişti. Anne, anne, evimizde kocaman bir... Babana söyle tatlım, telefondayım dedi annesi. Baban hemen alır o örümceği, pencereden dışarı atar. Korkmana gerek yok. Baba, baba dedi Begüm. Kocaman bir... Tamam tatlım, örümcek biraz bekleyebilir. Az sonra geliyorum. O kocaman mor bir gergedan ve yine her zamanki gibi kimse onu dinlemedi. Günler geçtikçe mor gergedan eve iyice yerleşti. Begüm onunla koridorda, bahçedeki çamaşırların arasında, hatta tuvalette bile karşılaştı. Her seferinde anne ve babası evde mor gergedanı anlatmaya çalıştı ama cevap hep aynıydı. Evet tatlım, çok güzel. Bunu daha sonra konuşalım mı? Ta ki krepler kayboluncaya kadar. Hey, kim yedi bir tabak dolusu krebi diye homurdandı babası. Gergedan, mor gergedan diye cevap verdi Begüm. Gergedanlar krep yemez dedi babası. Ama o yiyor. Onu mutfakta gördüm. Gergedan mı? Dedi annesi. Hem de mutfakta.
Evet dedi Begüm. Mutfakta gergedan var. Anne ve babası gülmeye başladı. Çok tatlısın güzel kızım dedi annesi. Gergedanlar evlerde yaşamaz ki, hayvanat bahçelerinde ya da doğada yaşarlar. Bu mor gergedan senin hayali arkadaşın olabilir mi? Bakın işte orada diye bağırdı Begüm. Ama anne ve babası o kadar gülüyorlardı ki yanlardan geçen mor gergedanı görmediler bile. Yine onu dinlememişlerdi. Arkadaşının üzgün olduğunu gören mor gergedan onu neşelendirmeye çalıştı ama başarılı olmadı. Anne ve babam beni hiç dinlemiyorlar dedi sesi titreyerek Begüm. Benden o kadar uzaklar ki. Gergedan orada burnunu çekerek iç geçirdi. Onun da ailesi çok uzaktaydı. Çok üzgünüm dedi Begüm. Seni üzmek istemedim. Sen de ailenden çok uzaktasın. Mor gergedan başını sallayarak ve gözünden bir damla yaş aktı. O gece Begüm karar verdi. Ne yapıp edip arkadaşı Mor Gergedan'ın evine, ailesinin yanına dönmesini sağlayacaktı. Balona gitmek için çok ağır ve şişme bot için de çok büyük. Ona bisikletini vermeyi düşündü ama bisiklet kaskı ona kesin küçük gelir. Sabah olduğunda anne ve babasının Begüm'e bir sürpriz vardı. Hadi hayvanat bahçesine gidiyoruz dedi annesi. Oradan gerçek bir gergedan görebilirsin. Ne dersin diye sordu babası. Begüm bunun çok gereksiz olduğunu düşündü. Zaten salonun koltuğunda oturan gerçek bir gergedan vardı. Hayvanat bahçesi. Yine de bir şey söylemedi. Onlara söylese dinleyecekler miydi ki sanki? Hep beraber hayvanat bahçesine girdiler. Sarı zürafalar, kırmızı papağanlar, turuncu siyah çizgili kaplanlar ve yeşil yılanlar. Hepsi çok ilginçti ama o arkadaşı mor gergedanı düşünmeden edemiyordu. Hadi dedi annesi, acele et. Daha gergedanları görmeye gideceğiz.
Kayıp aranıyor. Büyük mor gergedan krep yemeyi çok sever. Bulanlar lütfen hayvanat bahçesine haber versin. Nasıl olur dedi annesi. Bu şimdi her şeyi açıklıyor dedi babası. Koşarak eve döndüler. Eve girince ne gördüler dersiniz? İşte orada dünyanın en büyük ve en mor gergedanı. Size söylemiştim dedi Begüm. Hayvanat bahçesini arayalım mı diye sordu annesi. Mor gergedan korkuyla baktı onlara. Hayır dedi babası. Aramayalım. Onun ailesinin yanına gitmeye ihtiyacı var. Hayvanat bahçesine değil. Hemen harekete geçmeliyiz. Çok uzaklara giden uçak bu öğle sonra kalkıyor. Mor gergedan hemen bavullarını hazırlayıp Begüm de onun şapkasını bulup getirdi. Çok da zor olsa arabaya sığdılar ve havalimanına doğru yola çıktılar. Seni çok özleyeceğim dedi Begüm. Birbirlerine uzun süre sıkıca sarıldılar. Mor gergedan da onu çok özleyecekti. Eve döndüklerinde Begüm kendini çok yalnız hissetti. Şimdi kiminle konuşup oynayacaktı? Ama yine de içinden bir ses bazı şeylerin değişeceğini söylüyordu. Öyle de oldu. Hadi bize arkadaşım Mor Gergedan'ı anlat biraz dedi annesi. Evet haydi bu büyük mor krep canavarlarını anlat bize dedi babası. Begüm başladı anlatmaya. Pizza yaptıklarını, parkta oyunlarını, birbirlerini gıdıkladıklarını anlattı. Anne ve babası Begüm'ü son sözüne kadar dikkatlice dinlediler, dinlediler, dinlediler. Harika bir şeydi bu. Annesi Begüm'ün yatağına yatırıp iyi geceler öpücüğü verdi. Ten sonra bize anlatmak istediğin bir şey var mı diye sordu. Begüm kapıdaki gölgeye gülümsedi ve şimdilik bu kadar. İyi geceler anneciğim dedi. Pembe kutup ayısı yarına kadar bekleyebilir.